Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar ilk Minecraft videom. Bayağı heyecanlıyım yani. Yeni bilgisayar aldım bu arada. Hayırlı olsun isterim. Hep telefondan video atıyordum. Yani hep telefondan olmaz. Şimdi arkadaşlar bugün ben ev yapmıştım. Yani video çekmiyordum o zaman da. Bayağı bir geliştim. Envanterimde 2 elmas var. Böyle envanterim, yandan kalkan yaptım fazla. Şimdi arkadaşlar evimin için arkadaşlar cam yapacağım evime. Gördüğünüz gibi bir 9 kumum var. Şimdi şurada kumluk vardı. Ben gördüm arkadaşlar. O kumluğa gideceğim. Tavuk çıktı mı lan? Çıkmamış. O kumluğa gideceğim arkadaşlar. Hemen boş yapmadan gidelim. Bu arada videolar bayağı gelecek yani. O zamanlar bir sıkıntılar yaşıyordum. Okul falan sınavlar vardı. Şimdi annemler takdir hediyesi olarak laptop aldı. Böyle videolar fazla gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Bam. Benim bayağı ekmeğim var. Hemen şuradan bir tane arkadaş 50 tane kum toplayayım. Burada bayağı kumlar var değil mi? Aynen, galiba bura çöl. Yok değil. İşte ne bileyim çöldür. Şimdi ben hemen 50 tane kum toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar 50 tane kum kazdım, hatta 51 tane. Şimdi eve gidelim. Koş koş koş, yaldır yaldır yaldır, bas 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 bas. Hemen gidelim. Gidelim hemen. Evet. Çiğ köfte ayran yanımda şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta bir banka. Bu arada buraya kadar izlediyseniz gizemli kelime veriyorum. Yorumlara yazın. Gizemli kelime kum olsun arkadaşlar. Kum olsun gizemli kelimemiz. Şimdi hemen ısıtalım. Bu arada kömür bloğu daha da fazla şey yapıyor. Yetmiyor be. Bir tane alalım. Hemen fırınımıza koyalım. Şimdi 50 tane kumumuzu koyalım. Bu şey olana kadar biz de gezelim. Iron Golem doğmuş mu diye. Böyle benim bildiğim 6 tane köylü yatarsa Iron Golem çıkıyordu. Hemen yaldıralım. Bas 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 bas. Selam köylü.
Golem burada değil mi ya? Şu samanları da alacağım bu arada. Türk. Aha bulduk. Gel abicim. Hemen aldıralım. Burası iyi. 1, 2, 3. Gel bakalım golem. Ama bu niye gelmiyor? Gelsene. 1, 2, 3. Gel gel. Ecelin var burada. Vuramadım. Zıplayarak daha da hasar vuruyor. Bu arada niye kılıç kullanmıyorsun diyorlar. Baltanın hasarı daha çok. Mesela demir kılıç 7 iken balta 9. Hatta mesela değil, galiba öyleydi. Hemen inelim. Kaç demir var gelmiş? Bizde 3 vardı. Kaç olacak? 7 oldu. 4 tane demir gelmiş. Tabii takdiri aldık. Laptopu da çaldık. Çalmadım bu arada. Hemen şu samanları da yağmalayalım. Siz yapmayın böyle şeyler. Şaka yapıyorum. Yapın lan, yapın yapın. Neyse. Hemen yiyelim ekmeğimizden. Evim evim kötü evim. Evim çok kötü ya. Geliştirmeler olacak. Daha 13 tane mi pişti? <laughs> Acaba bekletsem mi? Bir şeyler yapalım. Azıcık etrafımızı gezelim. Burada güzel mağara var. Yanımda meşale burada. Oğlum ya bir delikten giriyor, bir delikten çıkıyor. Hiçbir şey de yok. Kömür varmış. Eksim de bana çok geçmesin. Bu arada Kefo'nun şarkısını bilenler yoruma bir yazsın. Her şeyde yazdırdım yoruma. Neyse. En önemlisi like atıp ve abone olun. Ya şu an 41 aboneyim. En son öyleydi. Bu videodan sonra belki artar. Onu Allah bilir. Güzel duruyor ha mağara. Baltamızın da canı azaldı. Bak bak. Burayı görmediniz. Abo. Bir girelim mi? Allah.
Burada demir bir şey yok ya. Vardır da ben göremiyorum şu an. Canavar da yok. Şansa bak. Neyse şu kömürleri kasalım. Hemen kas kas kas. Bu video 20 dakikanın altında olur büyük ihtimalle. Fazla uzun olmasın, sonra yüklemesi zor oluyor. Ama Varola nasıl yapıyor? Anam eskiden 40 dakikalık video atardı ya. Hem de neler alalım. Burada fazla bir şey yok mu ya? Şuraya geçemiyor muyuz? Taş da topluyorum. O ne alttaki lan? Şey değil mi? Böyle siyah şey çıkartıyor. Onun kız halimi parlamış. Burada demir hiçbir şey yok aga. Neden? Tamam hava iyi. Akşam olur birazdan. Hemen bir bakalım. Bu deniz mağarası ya. Aha şurada demir var. Yok lan bakırmış o. Ay kör olmuşuz lan. Neyse çıkalım. Taşımız az. Ne yapacağız bilmiyorum. Baba girmeyelim. Girmeyeceğiz de. Eksik dedi bana, çok geçmişsin. Aynen akşam oluyor. Biz buradan çıkalım çünkü bizi yerler yer. Hem de baya kötü yerler. Yani büyük ihtimalle biliyorsunuzdur kimlerin olduğunu. Söylemeye gerek yok. Hadi ya, yetmiyor ya taşımız. Hemen, hemen hızlı olmam lazım. Belki 9 tane yeter ha. Daha fazla arttı. Artmamış galiba. Hadi. Hala bir şey olmuyor. Ha gelin gelin. Bir gün evime de beklerim sizi. Hatta geliyorsunuz zaten. Yaldır. Ben bunları şimdi ves atarım. Azıcık bir boynum ağrıdı ya. Beyler. Ne oldu lan? Bir şey oldu size sanki. Gel gel gel. Hay. Kaç kaç, bas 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 bas. Sanki sen hayır.
Ne yapayım? Tamam. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Yeter mi lan bu kadar? Ne oldu lan, bir şey geldi. Yok, ateş sesiymiş. Şekerim düştü. Türkiye beyaz başı kapara çiğ köfte ayran. Oğlum adam kefo ya. Kefo zengin ya. Babaya bakın ya. Kral ya kral. Fazla sevmeyen de var. Ama şarkıları güzel bu arada. Adam yapıyor kanka. Adam yapıyor. Ha, bizim şarj da azaldı. Yani kısa video olsun, güzel olsun. Bu da benim laf. Bayağı yaptık ya can. Yetti bence. Yetti yetti. Yetti değil mi arkadaşlar? Son bir tane. Onu da aldık. Şarjım kaç? Bakalım. Şarjım 30 kalmış. Tamam var var. Az daha var. Enerji tasarrufunu açtı kendi kendine. Türkiye Brazil. Şimdi bir odun kazalım bence. Ne dersiniz? Boş eşyalarımı atalım. Kendime bir deriden ama deriden bir zırh yapalım. Aa, demir de varmış lan aslında. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ ayran ben. Çiğ köfte ayran ben sana ayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Aga ya, oyunun sesi. Azaltalım. Tamam, 10 tane odun kırdık arkadaşlar. Hemen şunları dönüştürek. Şurada da 5 tane odun kalmış. Tamam, bunlar bitti. Bizim kömür de bitti. Oğlum ben ne yapıyorum enayi? Bence yeter ya 7 tane. Oy, azıcık dinleneyim he. Ne dersiniz?
Arkadaşlar bunlar bir dolsun. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Geri geldim. Hemen şöyle bir tane Allah. Hemen şöyle bir tane göğüslük. Bam. Yaptık. Hemen gelelim şunda. Dur, havalı bir giriş yapalım. Oo. <laughs> Şimdi ne yapalım? En çok hangisi bizi korur? Bir bakalım. 2 zırh veriyormuş. Bu da 2 zırh veriyormuş. Pantolon bey ne kadar verir acaba bize? Pantolon nerede lan? Where is the pantolon? Yok lan, yapamıyor muyuz? Aga be. Neyse, kafalık daha güzel durur. Kafalık yap. Bakalım hemen. Üf, yakışıklığa bak be Steve'im. La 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 lava. Ch ch chicken. Steve Savage chicken else to thing. Mama sıkıtı benim hotel. Bak bu gelincik size gelsin. Size. Koyalım bir yere. Koyalım hemen. Tam buraya koyuyorum. Neyse. Hemen iki tane de sandık yapalım. Hemen şöyle şunları da koyalım. Tüccar mı geldi lan? Aynen, tüccar gelmiş. Selamun aleyküm. Lan bir yürü git, dolandırıcıya bak. Ha. Tanaya bak ya. Tamam. Gördüğünüz gibi bu da sandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hemen dur. Güzel bir yere geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız böyle arkadaşlar. Lütfen <laughs> kanalımıza abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.